Ya şimdi bence en güzel kız böyle bir altmış altı boylarında, böyle kilosu elli iki falan, çekik gözlü falan. Ya ben olduğum için söylemiyorum. Ben dışarıda böyle bir kız görsem kesin beğenirim. Ne zayıf, ne şişman, ne uzun ne kısa. Tam böyle minyon, sevmeli falan yani.
Şimdi tabii ki de ben balık etli olduğum için söylemiyorum ama kadın dediğin biraz etine buduna dolgun olacak. Çok mu belli oldu yalan söylediğim?
Buna ben bir şey demeyeceğim. Siz diyeceksiniz.
Balık etli kız. Balık.
Şimdi benim kriterim öyle nefes alsın yeter değil. Nefes almasa da olur. Şimdi buraya post atabilir miyim? Yine bütün erkeklere gömmüşsünüz. Lan yorum yapacaktım, hevesimi de kaçırdınız. Tek kriteri nefes alsın yeter. Burada yorum yapıyor.
Ee, bence balık etli kız yani daha güzel gerçekten. Yok yok, ben öyleyim diye değil. Yani kemik falan değil yani, güzel, daha tatlı.
Anne, balık etli kız mı yoksa zayıf kız mı? İsterdin.
Balık etli daha güzel oluyor. Zayıf, çilpi gibi oluyor. Ama da yarık oluyor ortada. Yani.
Aa, küfür yok. Normal söyle.
Güzel soru. Şimdi şöyle, ben ince bacak sevmiyorum. Ee, böyle e, balık etten yana kaslı, böyle e, fit, ele gelsin, böyle güzel görünsün, böyle toned leg derler ya. Latin gibi böyle arriba, ay, ay, ay. Böyle vuracaksın.
Beli ince olacak şöyle. Bacakları da şöyle biraz kalın oldu. Yani çok kalın değil, böyle orta. Seni yerim yerim öperim ha. İyi oldu ama.
Tabii ki zayıf kız. Gerçi yok yok benimle alakası yok yani. Ben zayıfım diye söylemiyorum ama ayıptır söylemesi elli kiloyum. bir yetmiş beşe elli kilo ideal bence. Kesin zayıf kız abi. Siz zayıf kızlara yürüyün ya.
Ne demiş atalarımız? Yemeğin salçalısı, kadının kalçalısı. Zayıf kızlar kötüdür demiyorum. Ama mıncıracağım yani biraz, anladın mı?
Tek kriteri nefes alması olan erkeklerin gelip bu zayıf mı şişman mı kız polemiği yapmasın. Şişman kız da zayıf kız da candır.
Kürdan gibi kızı ne yapayım ben? Bana saplanacak, ondan sonra partilerde kanepe tepsisinde bizi misafirlerle servis mi edeceksiniz?
Günümüz erkekleri zayıf, manken gibi kızlarla birlikte olup onlarla evleneceğini düşünse de sonunda bizim gibi balık etlilere kalacaklar. Siz de biliyorsunuz. Bizimle evleneceksin.
Bir de bazı arkadaşlar balığına göre değişir, balina olmasın demişler. Ama balina balık değil ki, memeli. Benim fikrimse kesinlikle zayıf kız. Zayıf dediğim öyle çok ince böyle, yani el avuca gelmeyecek kızlar değil. Zayıf.
Yerine göre balık, yerine göre zayıf. Nasıl mı? Şimdi ben komple balık etli, balık etli de değil, hipopotam etli olduğum için ben isterdim ki popo balık etli olsun, bel kısmı Victoria's Secret mankeni gibi olsun. Burası da işte ele gelsin. Bacaklar da zayıf olsun tabii. Öyle güzel. Öyle diyorlar. Beyler bazılarının Allah affetsin ama tipinizi s**.
Ulan senin hayat felsefen. Nefes alsa yeter. Olması gerekir ki sen burada gelmiş zayıf olsun ama götü de ele gelsin diye tartışma yapıyorsun. Lan sen ne oldun ki? Sürpriz yumurtadan mı çıktın sen? Sen hayırdır? Hı?
Şimdi ele gelsin diye bir tabir var. Ben ve benim gibi kızlar <laughs> bunu çok yanlış anladı. Ele geldi, hatta taştı bile. Evet, ona güvenerek <laughs> ele gelsin, taşmasın bence. Yani balıkla zayıf arası bence. Öyle hangi kız ciddiye alıp uyarsa işte.
Her yerde her zaman zayıf kız.
Ya şimdi balık etten kastım böyle löpür löpür et olmayacak tabii. Çok da cılız olmayacak. Ballı buğdaylı gibi. Yani ne alaka ya? Aklım karıştı. Ya kısacası fit kız.
Tabii ki de zayıf etli kızlar her zaman favorimdir.
Çok zayıf olmasın, çok da balık etli olmasın böyle. Balık etli olmasın yani. Balık etli olabilir. İkisinin karışımı bir şey olsun. Zayıf etli. Zayıf etli olabilir. Düz mantık yine hayat kurtardı.
Yemeğin salçalısı kadının kalçalısı. Kimse çalı çırpıya bakmaz bebeğim.
Abi kızları bilmem de erkekler biraz balık etli olsun be. Yani biraz böyle balkon göbek falan. Gider yani. Bir de Adonisler tamam.
Abi balık etli olsun. Balık etli olsun da hangi balık? Bir sürü balık var. Balina mı? Yoksa deniz atı mı?
Ya bir şey diyeceğim. Zayıf oluyoruz. Ay o ne be sopa gibi diyorsunuz. Balık etlilik, şişkoluk arasında bir çizgi var. <clears throat> Balık eti artık vücuda oturmuş bir form. Zayıf da olsa hani biraz böyle bence balık etli.
Zayıflığın bir adabı var. Kesinlikle. Mesela ben çok zayıf değilim. Gayet boyum kısa olduğu için normalim. Ama çok zayıf kızlar çok çirkin duruyor. Çok çirkin.
Abi balık etli kız mı zayıf kız mı?
Yanında rakı varsa balık.
Şimdi balık etli desek zayıflar ayıp. Zayıf desek balık etliler ayıp. Hepsi desek abazanız. Hiçbiri desek aseksüeliz. Gecenin bu saatinde saçma sapan sorular sormayın ya. İnsan olsun yeter.
Balık etli kız. Ama küçük balık. Hamsi balığı, çinekop balığı, palamut balığı. Palamut böyle orta seviye olduğu için. Balina da balık ama balina balığı olmasın. Ben hamsiyi seviyorum. Allah'ım beni hamsi balığı yap ne olursun. Sıkıldım palamutluktan.
Tabii ki kız dediğin zayıf olur bence. Böyle ufak tefek minnak bir şey olur yani. Adı üstünde kız bu. Böyle alırsın top gibi oynarsın onunla, böyle atarsın tutarsın kucağına alırsın falan filan.
Enes, bir sorum var. Balık etli kız mı, zayıf kız mı?
Zayıf etli kız.
<laughs> Peki bu nasıl bulacağız onu?
Arayan bulur.
Aradın mı?
Aradım.
Buldun mu?
Açmadım.
Aslında böyle cılız, zayıf erkeklerin yanında zayıf kızlar olmalı. Ama böyle iri kalıplı erkeklerin yanında da balık etli kızlar olmalı. Şimdi düşünüyorum, zayıf bir erkeğin yanında balık etli bir kız. Pek hoş bir görüntü değil. İri bir erkeğin yanında da zayıf küçücük bir kız. O da çok hoş değil. Herkes kendine göre kız seçmeli bence. Teşekkürler.
Sizce balık etli kız mı? Yoksa ince bir kız mı? Ben erkek olsaydım eğer sanırım balık etli bir kız tercih ederdim. Çünkü ele gelecek. Değil mi?